Jody Dietz muhtemelen sayısız kez arkadaşlarının evlerinde kalmıştı. Ama bir sabah annesi ondan haber alamayınca paniklemeye başladı. Ve bir süre sonra onunla telefonda konuştuğunda onun sesi en büyük korkularını doğruladı. Jody, York, Pensilvanya'dan geliyor ve iki bin sekizde diğerleri gibi sıradan bir gençti. Aslında evde annesi Bonnie, babası ve kız kardeşiyle yaşıyordu ve arkadaşlarının evlerinde uyumayı çok severdi. Haziran iki bin sekizde böyle bir olayda Jody, bir arkadaşının evinde kalmadan önce birlikte içiyordu. Ertesi gün annesi ve babası işteydi ama annesi Bonnie o eve gelmeyince ve telefonunu açmayınca endişelendi. Ailesi panikledikçe Jody ile birlikte olan biri babasıyla temasa geçti. Arkadaşı Jody'ye telefonu verdi ama babasının o andan itibaren tek duyabildiği gargaraydı. on yedi yaşındaki çocukta ciddi bir terslik olduğu açıktı. O sırada Jody'nin arkadaşının babası telefona geldi. Jody'nin kötü olduğunu söyledi. Bonnie daha sonra dokuz yüz on bir aradı ve Jody'yi yakındaki bir hastaneye götürdüler. Doktorlar Jody'nin ailesine bazı yıkıcı haberler verdiler. Genç beyninin sol tarafında büyük bir felç geçirmişti. Ayrıca durumunun o kadar ciddi olduğunu düşündüler ki sağlık görevlileri onu hastaneden Penn State Milton'daki Hershey Tıp Merkezi'ne naklettiler. Oradaki nöroloğu Doktor Reid Reichwein'di ve Reichwein'i en çok endişelendiren şey Jody'nin teşhisinin gecikmesiydi. Doktor Penn'e iki bin on ikide verdiği demeçte teşhisin zamanında konulması gerektiğinin önemli olduğunu ve birçok terapinin altı saat içinde yapıldığında en iyi sonucu verdiğini söyledi. Jody'nin teşhiste gecikmesi on iki saate yakındı. Sorunun bir kısmı insanların felçleri genellikle yaşlı insanlarla ilişkilendirmesidir. Sonuç olarak çocuklar ve gençler belirti ve semptomlardan habersiz kalırlar. Son birkaç yılda obezite, hipertansiyon, yüksek kolesterol, tip iki diyabet gibi ortak risk faktörleri daha hareketsiz bir yaşamı olan ve sigara içen çocuklarda daha yaygın hale geliyor. Wine'ın açıkladığı gibi bu risk faktörleri inme için önemli bir risk taşır. Dahası gençlerin çoğu zaman yaşam tarzı seçimlerinin sağlıklarını nasıl etkilediği hakkında hiçbir fikri yoktur. Örneğin içki içmek, sigara içmek, doğum kontrol hapları almak ve esrar kullanmak gençleri felç geçirme riskine sokabilir. Gençler yıkılmaz olduklarını düşünüyorlar. Jody'nin teşhisinin gecikmesinden dolayı doktorların genellikle felç mağdurlarına uyguladıkları tedavilerin çoğu yasaktı. Bunun yerine Rach, Wine ve ekibi Jody'yi acil ameliyat için bir ameliyathaneye götürdü. Ve ameliyat sırasında cerrahlar kafatasının bir kısmını çıkardılar ve astarı beyninin üzerine gerdiler. Jody'nin çok fazla beyin şişmesi vardı.
Reich Wine Penn Lime'ye onun felç türünün yüzde seksen ölüm riski taşıdığını ve daha fazla müdahale olmazsa muhtemelen yüzde yüze yakın olduğunu söyledi. Önümüzdeki saatlerin Jody için kritik olacağını söylemeye gerek yoktu. Oradaki doktor ekibi terapötik hipotermi uyguladı. Vücut sıcaklığını otuz üç dereceye düşüren bir süreç. Tedavi beyin hücresi ölümünü önlemeye yardımcı olurken aynı zamanda kafatasındaki iltihabı da azaltır ve bu kök salarken beyni şişen Jody henüz ormandan çıkmamıştı. Bonnie oğlunun başucunda otururken Jody'nin felç geçirmesinden önceki ayları düşünmeye başladı ve o zaman bazı hayati semptomları görmezden geldiğini fark etti. Örneğin arkadaşları Jody'nin geveleyerek konuştuğunu ve uzuvlarının istemsizce titrediğini fark etmişti. Doktorlar Jody'yi iki hafta daha uyuttu. Sonra sağlık personeli geldiğinde tekrar konuşabilmesinin uzun zaman alacağını açıkladı. İnme vücudunun tüm sağ tarafını da etkilemişti. Bununla birlikte Jody'nin felç geçirdikten sadece bir ay sonra her şeye rağmen konuştu. Üstelik ilk sözleri annesine onu sevdiğini söylemek oldu ve daha sonra hayatını kurtardıkları için cerrahlarına teşekkür etti. Yine de konuşabilmesine rağmen Jody'nin hastanede kaldıktan sonra yeniden öğrenmesi gereken pek çok becerisi vardı. Sonra üç haftalığına rehabilitasyona gitti. Orada yürümesine, yazmasına ve bir kez daha yemek yemesine yardımcı olacak bir dizi terapi gördü. Jody felç geçirdikten iki yıl sonra tamamen iyileşti ve ayrıca bunu genç bir felç geçirmiş olarak hikayesini paylaşma çağrısı olarak gördü. Şimdi annesi Bonnie ile birlikte konuyla ilgili farkındalığı yayıyor.